Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bende bir tane siyah Supra vardı. Fast Furious serisi olan. Şunun şeklini şuraya koyacağım. Bu Supra'dan vardı bende, onu takas ettim ben. Şu üç tane araba aldım karşılığında. Şimdi arabaları göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi seksen iki Supra, onun karşılığında yani üç tane araba değiştim. Sonra Dodge Charger Tuned yetmişinci senenin. Bir tane de şey Audi R S altı, evet. Şu üç tane arabaya o Supra'yı verdim ben. Bir de arkadaşlar şunu açmaya karar verdim. Çünkü şu Tuned arabaları seviyorum. Deneyeyim bir, ilk defadır Tuned arabam oluyor. Şimdi bunu açacağım. Evet arkadaşlar, açtım şunu. Bismillah. Böyle çok hoş bir araba. Vay be. Biraz garip geldi de. Neyse arkadaşlar, videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.